Burası Koyun Adası. Yine defineciler iş başındaymış. Tabi burayı böyle bu kadar dağıtmamışlar ama burası taş ocağıymış burası. Onları yukarıdan mı atmışlar reis ya?
Abi ne yapmışlar?
Bayağı işlem yapılmış onların üzerinde.
Abi burada haç işareti var.
Tamam, geleceğim şimdi, oraya geliyorum. Şuraya bir çekim yapayım da. Çok eski bir incir ağacı. Zamanında burada demek ki Rumlar yaşadı, kim yaşadı bilmiyoruz. Buraya arı kovanı koymuşlar ama kapısı ta aşağıda. Bir tane de değil. Kaç tane arı kovanı koymuşlar. Maşallah reisim, arkeolog gibi.
Ya merak ettim. Orada binalardan bu haç yapıları aynı mı diye bakayım diye.
Reis sende bir maceracı ruhu var galiba ya. Bir şey.
Ahmet, bak burada direk de var. Direkleri de varmış demek onların üstüne altı herhalde. Bak burada sağlam direk. Görüyor musun? Bak şurada direk de var. Onların üzerine konan. Şöyle bir direk altı gibi duruyor onlar.
Ya kapı girişi gibi bir yer, bir şeydir abi.
Hayır.
Zamanında burada zaten taş ocağı varmış. Burayı kim bilir kaç sene burada çalışma yaptılar. Demek ki buradan taşları söküp söküp sağa sola gönderiyorlardı ama bunlar buranın taşları değil. Bunlar farklı bölgelerden gelen taşlar.
Bu yukarıdan gelmiyor ha tabii.
Tamam, yukarıdan gelmiş ama yani taş yapısı buranın
Değil değil, mermer.
mermer.
Bak şurada görüyor musun haç işaretini?
Hep bir şeyler aşağı bak orada toparlak direğe benzeyen bir şey var orada.
Evet.
Öbür taraftaki. Biraz git öyle.
Evet, sütun var orada.
Demek bir şeyler varmış. Burada atmışlar.
Evet abi. Yani defineciler her yerde doğayı biliyorsun dengesini bozuyorlar. Vurup kırarlar. Reisim demek ki burada zamanında taş çıkarttılar bak. Buradan taşları kim bilir nereye getirdiler taş ocağından. Dikkat et ayağına tel.
Burada Ekser'de İstanbul'a gidiyor bu taşlar.
Bakın.
Seçiliyor.
Belki bak burada yapıyı falan indirmişler aşağı.
Bunlar sonradan aldım aşağıda bak.
Yeni yerler keşfetmeye devam ederken burada bir çeşme bulduk. Aynı o kalıntıların alt tarafında Paşa Limanı adası ve maalesef defineciler çeşmeyi biraz hırpalamışlar, kırmışlar, telef etmişler. Yani ilginç bir durum. Eski bir çeşme yani belli. Sanıyorum burada su haznesi mi var içeride, herhangi bir hazne tarzı bir yer var falan. Ve kırmışlar, dağıtmışlar. Ve parçaları sağda solda. Maalesef çok yerde bunları görüyoruz. Ve üzülüyoruz. Keşke bu tür şeyler olmasa. Yani bir hiç uğruna güzelim doğayı da kirletiyorlar. Güzelim kalıntıları da yok ediyorlar. Tabii bu bölgede Türkler yaşamamış, Rumlar yaşamış. Çok eski kalıntılar var.